Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde nesne yönelimli programlamada kurucu ve yıkıcı metotlardan bahsedeceğim. Dilerseniz hemen bir örnek üzerinde görelim ne olduklarını. Şimdi test adında bir class oluşturuyorum ve bunun içerisine de bir tane metot oluşturacağım arkadaşlar. Public olarak oluşturabiliriz. Public function dedim. Deneme adında bir metot oluşturuyorum ve bu metodum da bana geriye echo desin, deneme metodu diyerek geriye döndürsün. Şimdi arkadaşlar bu sınıfı ben dışarıda hemen başlatıyorum. New test diyerek sınıfımı başlattım şu anda ve bu test sınıfımın içerisindeki metodumu çağırıyorum. Echo yazmama gerek yok. Burada zaten echo ile geri döndürdüm. Hemen bir tarayıcımızda görelim. Gördüğünüz gibi deneme metodu olarak ekrana çıktımı aldım. Şimdi arkadaşlar kurucu ve yıkıcı metotlar şunlardır. Önce ne olduklarını söyleyeyim. Public function, iki tane alt tire koyduktan sonra destruct yazıyoruz. Bu bizim yıkıcı metodumuz. Bir de kurucu metodumuz var arkadaşlar. Onu da üstte tanımlayalım. Public function, yine iki alt tire ile construct yazıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim kurucu metodumuz. Arkadaşlar kurucu metotlar bir sınıf başlatıldığında, sınıfı başlatıldığında otomatik olarak çalışan ilk fonksiyondur. Bunu sizin çağırmanıza gerek yok. Eğer bir construct'ınız varsa sınıf başlatıldığında otomatik olarak çalışır ve yapacağınız işlemler yapıldığında, atıyorum public olarak tanımladığımız bu metodu çağırdınız, işleminiz bitti. En sonda destruct metodunuz çalışır. Hemen ne demek istediğimi görelim. Buraya da echo kurucu metot diyelim. Ve buraya da echo yıkıcı metot diyebiliriz. Hatta bunların yanına da bir BR etiketi koyalım ki alt alta gelsinler. Evet. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Ben burada şunu açıklama satırına alıyorum. Sadece sınıfımı başlatacağım. Sayfayı yeniliyorum. Ne oldu arkadaşlar? Sınıfımı başlattım ve ben hiçbir şey şu anda çağırmadım. Hiçbir şey çağırmadığım zaman ne oluyor? Kurucu metot otomatik olarak çalıştı ve ardından yıkıcı metodum da otomatik olarak çalıştı arkadaşlar. Peki ben bu deneme class'ını çağırmış olsaydım ne olacaktı? Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi yine kurucu metodum olarak, otomatik olarak çalıştı. Arada ben bir deneme adındaki metodu çağırdığım için benim çağırdığım metot çalıştı ve en son olarak da yıkıcı metodum çalıştı. Yani buradaki sıranın da bir yani buradaki sıra bir şey ifade etmiyor. Bunu en başa da alsak yine aynı sonucu alacağız. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi yine kurucu metot, deneme metodu ve yıkıcı metot çalıştı. İşte bizim kurucu ve yıkıcı metotlarımız bunlar.
Bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Zaten gayet anlaşılır ve basit bir konuydu. Sonraki derste görüşmek üzere.